Ne oluyor be? Neredeyim ben? Ne yapıyorsun be? Manyak herif!
O gencecik çocuğa bunu nasıl yaptın lan?
Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni?
Aslında seni şuradan aşağı atsam, sen bir güzel düşsen, gebersen, dünya bir pislikten kurtulmuş olmaz mı? Ha? Daha güzel bir yer olur. Ne dersin Yalçın?
<laughs> Yapamazsın. Aa, tamam, tamam, tamam. Sakin sakin konuşalım. Beni içeri al.
Ya sen benim adımı kullanarak bir sürü doktoru ameliyatlara nasıl sokarsın ya? Sen niye bunu yaptın Yalçın? Ben senin yerine cevap vereyim. Para. Para, para, para.
İnsanlar kapımda sıra oldularsa hepsi benim sayemde. Şöhretini bana borçlusun.
Hiçbir şey borçlu değilim lan sana. Sen kimsin de sana borçlu olacağım? Ya sen benim en sevdiğim öğrencime niye bunu yaptın ya Emre'ye? Bir de kandırmışsın seni Kemal Hoca ameliyat edecek diye.
Ameliyatı kendisi istedi. Ben zorlamadım. Hesabını vermeyeceğim. Veremeyeceğim hiçbir şey yapmadım.
Hesap vereceksin. Sen hesap vereceksin. Seni birazdan aşağı indireceğim. Bu hastanede kim var kim yok hepsine hesap vereceksin. Bütün hasta yakınlarını tek tek arayacaksın ve onlardan özür dileyeceksin. Benim gibi kandırdığın, ayak oyunlarına maruz bıraktığın ne kadar doktor varsa hepsinden özür dileyeceksin Yalçın.
Senin emrinle yedi kişi ameliyata girmiş görünüyor. Bunlara Mine de dahil. Hepsi ekmeğinden olacak. Sence böylesine utanç verici bir şey yapmış olan bir personeli hangi hastane bir daha alır çalıştırır ha? Söyle! Yapamazsın. O yüzden yapacağın tek şey susmak. Anladın mı? Susacaksın. Ve ortadan kaybolacaksın.
Ben diyeceğimi dedim.